Uzaya gidiş kolaylaşacak. SpaceX ticari uzay istasyonu kuruyor. Alınan bilgilere göre SpaceX, Los Angeles merkezli Vast'la dünyanın ilk ticari uzay istasyonu için çalışmalara başladı. Geçtiğimiz ay yeni bir dünya rekoru için çalışmalara başlayan SpaceX, ticari uzay istasyonu için kolları sıvadı. Açıklanan bilgilere göre SpaceX, Los Angeles merkezli Vast'la uzay istasyonunu kuracak. SpaceX, dünyanın ilk ticari uzay istasyonunu kurmayı hedefliyor. Uluslararası Uzay İstasyonu ömrünün sonuna yaklaşırken SpaceX ve Los Angeles merkezli girişim Vast ilk ticari uzay istasyonunu fırlatma planını açıkladı. SpaceX, Ağustos 2025 gibi erken bir tarihte istasyonun ana modülü Haven 1'i alçak dünya yörüngesine göndermek için bir Falcon 9 roketi kullanacak. Haven 1'e kısa bir süre sonra büyük Vast 1 modülü ve ardından 4 astronotlu bir SpaceX Crew Dragon uzay aracı katılacak. Mürettebat daha sonra Crew Dragon kapsülüyle dünyaya dönmeden önce yaklaşık 30 gün boyunca ana istasyonda yaşayacak ve çalışacak. Konu hakkında açıklama yapan SpaceX yöneticisi Tom Ochinero, ticari astronotlarla birlikte ticari bir uzay istasyonuna fırlatan ticari bir roket kullanacağız. Alçak dünya yörüngesinin geleceği olarak gördüğümüz bu atılım için Vast'la ortak çalışma yürütüyoruz dedi. 2021'de uzay yerleşimi teknolojilerinde uzman olarak kurulan Vast, ilk görevdeki 4 koltuğu da satacak. Müşterilerinin yerel ve uluslararası uzay ajanslarıyla bilim projelerinde yer alan özel kişileri içermesi bekleniyor. Fiyatlandırmanın henüz açıklanmadığını da belirtelim. SpaceX 4 mürettebat üyesine Falcon 9'da Crew Dragon uçuşu ve ayrıca uzay aracının içinde eve dönüş yolculuğu için eğitim verecek. Uluslararası Uzay İstasyonu 2031'de kullanımdan kaldırılacakken, özel şirketler astronotların alçak dünya yörüngesinde yaşamaya ve çalışmaya devam edebilmesi için kendi istasyonlarıyla devreye girmeyi planlıyor.